Şimdi bir bilgilendirme videosu yapmak istiyorum. Ee, bayrak e, formasyonuyla ilgili. E, dört saatlikte bu an e, iki, e, bir Şubat iki bin yirmi dört dört saatlikte şöyle bir bayrak formasyonumuz var e, BIST yüz grafiğinde. Bunun e, kesin varış noktası e, dokuz bin elli. Bu yüzde yüzdür arkadaşlar. Dünya batmadıktan sonra. E, söyleyelim bakın, farkı bayrak formasyonunda şu filamanın farkına, e, direğin farkına bakacağız. Bu beş yüz elli fark. Yani şuradaki endeksle şuradaki endeks değerinin arasındaki fark. Yani şu direğin uzunluğu diyelim. Ee, başlangıcı zıplamanın başladığı yer e, ki bu sabah dün sinyalini verdi. E, ben dün az önceki videoda dediğim gibi kredili ve yüklü alımları yaptım. Şimdi bekliyorum. Bu sabah bu şekilde e, yükselmeye devam ediyor. E, dört saatlik bunlar. E, nereye varacak? Şu sekiz bin beş yüz civarına ekleyeceğiz bunu. Eklediğimiz zaman farkı dokuz bin elli. E, dokuz bin elliyi göreceği kesin ki daha ilerisinde görecek. dokuz bin elli civarında biraz e, yalpalar. Bir iki ufak testere yapar. Ondan sonra yine devam eder. Bu sebebi de başka grafiklerden dolayı. Onu şu anda göstermiyorum. Ee, örneğin internette de aradığınızda Q N B Finans Bank'ın bir bilgilendirmesinde bunu anlatıyor. Diyor ki bayrak formasyonu kısa vadeli görünümde. Bakın dört saatlik. Yani kısa vadeli bir görünüm. Kısa vadeli görünümde oluşan ve trendin e, yani yönün diyelim devamı anlamına gelen bir grafik oluşumudur. Trend ne? Yön ne? Yukarıya doğru. O zaman ne olacak yine? Yukarıya doğru olacak. Nerede? dört saatlikte, kısa vadeli de. E, kesinlikle e, geri dönüş formasyonu değildir. Buradan itibaren artık geri dönmesine e, ancak çok büyük bir şey olursa imkan var. E, hızını aldı. Şimdi önemli kısımları ben işaretledim. Bayrak oluşumu genellikle sekiz bar civarı olur ama kesinlikle yirmi bar üzerine çıkmaz. Ha, yirmi bar üzerine çıkarsa tehlike var. Oradan e, daha şu zıplamayı yapmadı. sekiz bar dediğine şunlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tam da sekiz barda. Adamlar öyle bir çizdiriyor ki grafiği, neden? Gel vatandaş diyor, rahat gel diyor. dokuz bine kadar e, bendesin diyor. En azından dokuz bine kadar gel, destek ver diyor. Ondan sonra istersen git ama gidince de yanarsın diyor. E, çünkü yükselme devam edecek diyor bence. Ama en azından dokuz bine kadar kafamız rahat. E, bu e, sekiz barda tam e, bunu yukarı e, çıkardı. E, pozisyona girme sinyali diyor. Bayrak oluşumunun üst noktası kırıldığı anda gelir.
Bakın bayrak oluşumunun üst noktası şuralarda kırıldı dün. Ki ben buralarda aldım zaten. Ee, bayağı yüklü yüklü alışlarla e, bekledim. Şurada kırdı, tekrar bir fake attı. E, bazı acemiler sattı. Ben tabii bekledim. Buradan yine devam ediyor bugün. E, demek ki asıl e, garantisi ne? Biz tabii risk yaptık. Ama başka grafiklerden, başka şeylerden de ben biliyordum. O yüzden sadece buna bağlı değilim. Ee, asıl garantisi şurayı kırdı, sabah burayı açtı, yükselmeye başladı ya. O zaman alacaksın garanti. Ama ne olur? Yukarıdan alırsın. Ben daha aşağıdan aldım. Ee, fakat risk etmemiş olursun. Ee, risk etme sebebim de başka grafiklerden bunu görmem. Ee, bu seviyede hacimlerde gözle görülür oranda artış meydana gelir. Evet, burada hacim şeyi yok ama e, diğer videoda ilk açtığım e, sistemde vardı. Daha sonra açarım olmazsa tekrar. Ee, diyor ki hedef fiyat seviyesi genelde bayrak direğinin başlangıç noktası ile bayrağın oluştuğu kısım arasındaki farkın bayrak oluşumu tamamlanıp yukarı harekete başladığı noktaya eklenmesiyle bulunur. Yani şurada yaptığım iş benim. Şurada yaptığım iş e, dokuz bin elliyi bulma nedeni de bu. Evet arkadaşlar, bu gayet açık. E, dokuz bin elliye kadar e, yolu var. Sonrası da devam edecek bir iki küçük zikzak sonra.